Son durak burasıymış demek.
Dikkatli. Tamam.
Evet abi, peşimizden geldiler. Bıraktık kamyonu.
Tamam. Kaybolun hemen. Mekan tamam.
Sessiz olun. Gelin böyle, gelin gelin.
Geç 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 geç.
Geçin arkaya. Arkaya da geçin. Geçin, geç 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 geç. Sessiz sessiz.
Arkaya al, arkaya.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Var mı bir şey? Var mı bir şey?
Onur yaralı.
Yangın tüpü getirin.
Onur!
Ambulans getir, ambulans çağırın.
Hadi koş.
Yangın tüpü nerede kaldı? Hadi.
Geldi.
İyi misiniz oğlum?
Onur'un durumu iyi değil komiserim.
Devrem. Bağırayım mı biraz? Açılmamıştır kulaklar ha?
Cevher!
Özlemişsin desem benim patlamalara.
Allah belanı versin.
Salak geldin, salak gideceksin Mesut. Ben dünkü çocuk muyum lan? Bu mallara benzer miyim ben? Hiç mi tanımadın bu kardeşini? Göstere göstere iş yapar mıyım ben devrem?
Hüsnü. Sen iyi misin? Yok bir şey, yok bir şey müdürüm, sağ olun.
Kahpece tuzak kurdular. Yine atlattılar. Ne silah bulacaksın içeride ne bir şey.